Arkadaşlar günaydın diyerek başlamak isterdim ancak iyi akşamlar diyerek başlıyorum. Gidiyoruz. Bakalım nereye?
Çıktık. Benim söyleyeceğimi o söyledi. Ay saçım başım çok dağınık. Arkadaşlar ikiz gibi olduk.
Diğer ekiple de buluştuk. Fotoğraf çekin.
Hassiktir. Ben video çekmeyi unuttum. Hey guys, merhaba. Urfa'ya gidiyoruz. Alena Zayım geldi. Urfa'ya gideceğiz Allah nasip ederse. Şu an Erzurum Lisesi'ne doğru yürüyoruz. Ekibin bir kısmı burada, bir kısmı...
Şu videolarda arkadaşım deme.
Ya bir sus ya. Ya gene kek yedik ya.
Deli.
Kandırıyorsun bizi. Kek yiyeceğiz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar deme artık.
Oğlum bir karışma, Allah rızası için karışma.
Saat 5:55.
Ben mükemmeliz.
Hepimizin kafası çok iyi.
Evet, doğacak güneşim inşallah.
Biz nerede duracaktık? Ama vermedik.
Şu an konum olarak neredeyiz? Şanlıurfa'nın yakınlarında bir bölgedeyiz. Otoban kenarında falan. Mola verdik 40 dakika. Bir daha bakalım konumdan.
40 da çok.
Yanlış bilgi vermeyelim.
Tık dedim, doğdu güneşim.
Şu an Şanlıurfa ile Halfeti arasındaki böyle ortada bir yerdeyiz. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var. Yorulduk. Ben hiç yatamadım. Uykusuzluk böyle buram buram vuruyor. Çay molası verdik.
Sen bizzat kendin mi verdin yoksa otobüs
Otobüs verdi, evet.
Milyonlarca yürek, tek bir soru. Bu saatte biz niye yapacağız?
Merak edenler için kendimi gösterebilsem keşke. İşte o müthiş kişi benim. Güneşim doğsun, modumu yakalayacağım inşallah.
Arif'im sen de gel.
Alakalı bir problemimiz var.
Adam 2 metre.
Yavaş. 1.90. <laughs> Nereden çıktık buraya? Niçin geldik?
Arif, en son hatırladığın yer neresi?
En son Erzurum'un çıkışında ışıklar falan vardı.
Adam o kadar derin uyumuş ki. Kanka Urfa'ya geldik ya. Urfa'ya gelmemin simgesi olarak da şu acıyı gösterebilir misiniz?
Evet.
At bakayım ağzına.
Atıyorsun bir kaşık.
Salvador, Meksiko.
Modunu buluyorsun.
Halfeti'ye gelip kahvaltı restoranını karıştırıp şu an doğru restoranda bulmaya çalışıyoruz.
Kahvaltıyı mı karıştırdık sence? <laughs> Kafileyi kaybettik ilk dakikadan kafileyi.
Az daha bindik. Ben binecektim yani.
Ben binmiştim bir de diyor
Yani yer kapma hevesi uğruna hızlı hızlı biz daha güzel yere oturalım diye.
Evet, şimdi oturduk. Çok damak tadım uymadı burada. Kahvaltı güzel gidiyor arkadaşlar. Ekibin diğer tayfası da burada. Tugay'cığım şu an fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum. Şanlıurfa ile ilgili bilgiler aktarabilirsiniz.
Harika bir yere geldik.
Bir daha yap.
Yanındakine bir dokunsana.
İyi güzel geziyoruz.
Geziyoruz işte, geldik. Geldik şimdi ne oldu?
Geldik buraya da hayırlısı bakalım.
Güzel kardeşim, videoda bir anı kalsın da bir iki kelime et ya.
Bize kalsın ama ya.
Mafya babaları röportaj vermez lütfen. Arkadaşa geç.
Ya sen çok fazla Kurtlar Vadisi izliyorsun.
Doğru söze ne deniyordu?
Kardeşim doğru söze doğru söz denir, ne denir?
Evet, dün akşam Fatih Hoca da böyle söyledi.
<laughs> İşte kardeşim.
Ha bu da fotoğraf çekme şeysine girdi.
Seninle mezara ben gecemi gündüz eder.
Bence bir kere görülebilecek bir yer.
Yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım. Yediremedim şakşuka. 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 Şakşuka.
Evet. Göbekli Tepe'ye geldik.
Tarihi bilgi verme konusunda sıfır.
Tarihin sıfır noktası. Tarih bastığımız topraklardan başlıyor.
12 taşın anlamı da Tanrıçalar olabilirmiş.
Tapınak. Tanrılar ya da tanrıçalar.
Dört tane yatır var. Yatır olduğu söyleniyor. Oraya çıkacağız zaten. Yöre halkı da oraya gelip orada dua eder. Çocuğu olsun diye, hastalığına şifa olsun diye kurban kesilirdi orada. Ve Göbeklitepe burası kazıldıktan sonra da yine dedik burası dini amaçla yapılmış bir mabetti o dönemin insanları 12.000 yıl önce. Tarihin sıfır noktası dediğimiz 12.000 yıl önce arkadaşlar bu taşlar bir yerden getirilmiş. Bir kilometre uzaktan kesilmiş, taş şekline dönüştürülmüş ve buraya getirilmiş. Yani Göbeklitepe'nin bir enerjisi mi, sinerjisi mi ne diyorlar bilmiyorum, öyle bir havası var.
Urfa'ya geldik. Burada yemek yemeden olmaz.
Ciğer yemeden olmaz. Ama ben ciğer yemiyorum.
Yapıyorum. Açılın kanka.
Acı be.
Başlıyoruz. Yanaşabilirsin ya, çok uzak kalma. Hemen şunu ortadan böleceğim.
Oy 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 oy. Vallahi. Çünkü yakmıyor abi.
Ne oldu peki?
Kapya biber o. Yapıyor mu? Yapıyor.
Güzel yemek o kadar harika ki.
Babaları ağlamaz.
Adam yani o kadar güzel ki yemek. Ağlıyor adam ya.
Oğlum midem yanıyor. Çiğne.
Sonradan geliyor kanka etkisi.
Ayarı gel.
Şimdi işe başladı şu an.
İyiyim şu an ben.
Yanmıyor mu?
Hı hı.
Şu ciğeri al önümden.
Oğlum benimki öldürdü beni.
Midem bulandı.
Ayranınki de çok acıydı.
Tamam kapat. Kapat kapat. Şat.
Abi uykumuzu anca bu açardı.
Mıhra şat.
Oo, yalnız kendine getiriyorum ha.
Doğan mıhrayı dolduran
Acayip bir şey.
Vallahi billahi çok değişik bir şey.
abi dedi ki masaya koyarsan bahşiş alırım.
Bahşişi kaptırttık ona. Evet, video çekeceğim diye adama bahşiş kaptırttık.
Bahşişi veren de göster. Bahşiş veren de göster.
İşte bu da arkadaşımız.
Para olarak verdim bahşişi.
Şu an İsotçular Çarşısı'ndayız. Balıklı Göl'ün hemen yanında. Hem de buradaki yöresel tatlar var.
Hemen orada Akçaabat Belediyesi bayrağımızı göster kardeşim.
İsot, işte terezi, fıstığıydı falan.
Evet efendim, şöyle herkes bir otursun.
Ve Trabzon'un bayrağına bakın şuradan.
Hocam şöyle bir oturun, birer kahve ikramımız olacak.
Biz her yer Trabzon diye boşuna demiyoruz.
Oğlum o kadar çok yemek yedim, nefes alamıyorum artık. Bu ne?
Yabani nar abla, bu şeker ve tansiyon hastalığı.
O ya bu telefonu düşüreceksiniz ha.
Yabani nar, şeker, tansiyon hastaları için.
Sakin olun.
Yabani nar.
Bunu sabah yaptık. 2 numara tamam mı? Sırada 3 numaramız var. 3 numara
Sumak ekşisi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunları deneyerek hata yapıyorum.
Limon niyetine kullanıyorlarmış.
çok keskin bir ekşidir, değiştirir.
Oğlum. Bir limon bu.
Bu ne? Yarışmada gibisin.
Oo.
Az yaklaş.
Dostum bir taksana.
Aracı tamam mı? Sırada 5 numaramız var.
Yediğimiz en iyi ürün pekmez.
Keçi boynuzu pekmezi. Ürün hariç her derde deva.
Keçi boynuzu pekmezi.
Keçi boynuzu.
Ama daha yemek istemiyorum. Midem bulandı iyice.
Keçi de mi var?
Ye oğlum. Keçi boynuzu pekmezi.
Bu da mı pekmez?
Bu güzeldi.
Bu ne ya?
6 numara sıradan bekliyordur.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hurma pekmezi.
Onu yiyelim mi?
Midemizin içinde şöyle şeyler oldu.
Bu ne?
Hurma pekmezi bu.
Eyvallah dostum ya.
Suyu keşke alsaydım. Bu güzel.
Ben 3 numarayı beğendim.
Biraz şey.
6 numara tamam mı? Sırada 7 numaramız var. Kara üzüm habbesi.
Ne?
Kara üzüm pekmezi.
Kara üzüm. Bu neydi?
Bu kara üzüm abla.
Bir dinle ya.
Ha, türküsünü söyledik ha şimdi.
Bundan çok ateş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salça tadına bakmayacağız inşallah.
Oğlum salça Urfa'nın göz bebeği nasıl bakıyor?
Ben yemem.
Dut, hurma, keçi boynuzu, üzüm pekmezi.
Orada yediğim belki de bir tane pekmezdi.
Orta boy fiyatı 80 liradır.
Çok güzeldi yani gerçekten tadını aldım.
Kurba 70 lira.
Onun haricindekiler bir de yemeğin üstüne bu tatları yedik.
Güneş kursu biber salçamız 150 liradır. Turba 80 lira.
Akşam da sıra gecesi var.
Fıstıklarda kilo başı 25'er lira indirim.
Nasıl olacak bilmiyorum. Ama Şanlıurfa turu gerçekten tüm hızıyla efsane devam ediyor.
Tahinlerde kilo başı 20 lira indirimimiz var. Bir tek istopara, çek, senet her şey alıyoruz.
Nisa ne yapıyorsun? Koyacağım bunları. Sıra gecesine geldik. Efsane geçiyor. Birazdan detayları aktaracağım.
Performans fiyatımız olsa şimdiden laf olan. Nereden geliyoruz? Turlarımız.
Erzurum.
Erzurum. Ankara.
Erzurum.
Eskişehir. Erzurum.
Ha.
Şurası neresi?
Kardeş. Yemek nasıl?
Paça.
Tugay'cım ne yapıyorsun burada? Bir operasyon var sanki.
Aynen. Patlıcanı yatırdım. Bir tutam Urfa aldım.
Evet abi. Oh.
Bir de ara salata aldım. Bunu da döşedim baba.
Hafif de tuz vur ona.
Bunu vurduk.
Evet baba.
Sarıyoruz baba.
Hazır mıyız?
Biz vlogtan bahsediyoruz. Arif havuzun içerisindeki bozuk paralara takmış durumda. Kasım Bey Medresesi'ne geldi.
Kahve ikram edirlermiş. Bir gün içeriye Bülent Ersoy giriyor. Sütlü kahve ikram ediyorlar. Ben de bunu burada anlata anlata okul açlığımı çıkartıyorum. Sizin de bir katkınız olursa.
Buradan tadına bakıyorum gençler. Hiç alkol, evet, alkol tadı hiç gelmiyor.
Video çekiyorum.
Ya neden trollüyorsun bizi?
Trollemiyorum.
Manastırı geziyoruz. 3 bölüm gezdik. En sonki
Güneş Tapınağı'na gideceğiz.
Evet. Şu an bir kalabalık var, yoğunluk var. Biz de birazcık dinlendik.
13 basamak aşağı ineceğiz. Biraz basık bir alanmış. Klostrofobisi olanlar gelmesin dediler.
Ne yapıyor ya?
Kapalı alan değil mi?
Bak ya.
Ne yaparsın?
Konuşturmak istedim.
Aynen.
Allah kahretmesin. Şu arkadaşı çeker misin?
Çekiyorum.
Kendisini
Sence bu videoyu izleyen insanlar klostrofobinin ne olduğunu bilmiyorlar mı?
bilmeyen insanlar olabilir.
İyi bilgilendirmiş oldum.
Da gezimizin son bölümü Güneş Tapınağı.
Bir gözetleme kulesi bulunuyordu. Gözetleme kulesinde askeri birlikler bulunuyordu. Tabi savaş patlak verdikten sonra duvarlar inşa edilmeye başladı. Daha Nusaybin'in iç kısımları, ardından yine Kızıltepe, Hatay, Kırıkhan o taraflara kadar var.
Suriye sınırı.
Savaş
Midyat'a geldik.
Tam orası çok yukarıdaymış.
İlkten yemek yiyeceğiz. Sonra kaçakçıya uğrayacağız. Arkadaşlar bir şeyler alacaklarmış da.
Bunu da YouTube'a koymazsın inşallah kanka.
Ondan sonra...
Sese bak. Sese bak. Önce medeniyetini sustur. Medeniyetini sustur.
Evet, Doğancan'ın sesi aramızdan ayrıldı.
Öyle öyle.
Kusura bakmayın sesi için. Ben onun adına özür diliyorum.
Hep Furkan
Sen bir sus, konuşma.
Sus kes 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 kes.
Şey yapsana. Yapıyor ya.
Ne yapayım?
Bu da bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu arada videolarda gene sen yoksun. Ver bana. Sen de bir şeyler.
Ben evet hiç yokum çünkü hep ben çekiyorum videolarınızı. Şimdi beni görseler şu an ne olacak? Hiçbir şey. Videoları ben çekiyorum arkadaşlar. Kanal Furkan'a ait. Ama
Videoların sahibi. Ama bir şey söyleyeceğim. Kanal sahibi ön planda olur yani.
evet.
Yani sen benim...
Sanın.
Evet. Nisa bu organizasyonları yapmasa bu tayfadan video konusunda bir bok olmaz. Tamamen bu kadının gayreti üzerine bazı şeyler dönüyor. Burada da ona bir hakkını vereyim. Yemek yerinde inşallah buluşuruz. Herkes 2 günlük gezi hakkında duygu ve düşüncelerini söylüyor. Şu an video başladı. Kamera gören masum köylüler gibi tepki vermeyin. Şimdi Nisa'dan başladık. Evet Nisa Hanım.
Çok yoruldum. Urfa'da daha enerjiktik ve daha çok eğlendik. Ama bence Mardin'in tarihi daha güzel. Mardin'e fazla enerjimiz kalmadı dünden sonra. Başka bilmiyorum. Yoruldum ama değdiğini de düşünüyorum. İyi ki gelmişiz.
Peki sıradaki hanımefendi Ali Niza'yı.
Ben yemek yemeden konuşmak istemiyorum.
Peki. Solist.
Peki.
Ben mi kardeşim?
Evet.
Gençler sesimin kusuruna bakmayın.
Konuşamıyorum.
Bir tarafa kaçtı. Arkadaşlar Urfa turu harikaydı. Yemekler olsun, gittiğimiz yerler olsun harikaydı ama Mardin'i pek sevemedim. Ben hiç ısınamadım.
Peki 2 günü en iyi özetleyen olay sence neresiydi?
Çok yok. Hayır.
Kardeşim sıra gecesi. Bu sesin özeti sıra gecesi. 2 günün özeti sıra gecesidir.
Aynen öyle. Ben mi konuşuyorum?
Evet Bilal'cim, devam ediyoruz seninle.
Valla dolu dolu 2 gün geçirdik.
Videoda olmaktan, videoda mesela ilk defa videodasın.
Doğan'ın dediği gibi. Yani ben biliyorsun videoya karşı tutumum ama seni kırmamak için konuşuyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Dolu dolu 2 gün geçirdik. Doğan'ın dediği gibi en iyisi sıra gecesiydi. Bugün biraz daha düşük tempoda geçti. Urfa'da yemek mükemmeldi. Hep hatırlayacağım bunu. Yine olsa yine geliriz yani. Beklentimizin üstünde geçti bence. Güzel oldu.
Teşekkür ederiz duygu ve düşüncelerin için.
Güzel.
Kürdan Reis, ne haber?
İyiyim canım, senden ne haber?
İyidir. Görüşmeyeli nasılsın?
Çok iyi.
Düğün konvoyu bu arada geçiyor. Bu arada biz Mardin'de sokakta yemek yiyoruz şu an.
Aynen.
Şuraya da hemen mekanı göstereyim.
Güzel güzel masa açtılar.
Ben. Evet Tugay'cığım, konvoy böldü.
Evet, gezi hakkında benim yorumlarım. Uykusuzluk dışında her şey çok güzel. Özellikle Urfa harikaydı. Yani o sıra gecesi bittim ona. Herkesin bir kere kesinlikle gelip görmesi lazım. Bunu yaşaması lazım. Yemekleri mükemmeldi. Mardin'e gelecek olursak da Mardin sokakları çok güzel. Ancak beni çok sarmadı. Fazla taş beni sarmıyor. Yeşillik lazım bana biraz. Ama onun haricinde her şey çok güzel. İnsan hayatında bunu tekrardan yapması gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ve Erzurum'un gülü
Evet.
Arif Reis.
Arif Reis.
Merhaba.
Şu an gerginliğini at. Burada biz bizeyiz.
Asla gergin değiliz. Çok rahatız.
Aynen biz bizeyiz. Sadece sakin bir şekilde duygu ve düşüncelerini aktarabilirsin bize.
Hocam gün sayımız fazla olsaydı daha güzel olabilirdi.
Aynen.
Hocam da hacım mı diyeyim ya?
Hocam
Ya bölmeyin uşağa bakayım ya.
Urfa turu mükemmeldi.
devam diyor.
Mardin turunda yorgun olduğumuz için sarmadı.
Evet, hepimiz aynısı.
Açık varsa hocam açık olsun.
Bu kadar.
Açık yok.
Güzeldi.
İki güne sıra gecesinin haricinde seni etkileyen en iyi olay.
Yok.
Herkes sıra gecesi dedi. Sen bu duruma ne dersin?
Ciğerci'de yediğim acı biber beni çok etkiledi.
Oo, senin de evet.
Aynen.
Benim de senin de kötü bir tecrüben var orada.
Çok çok güzel etkilendik. Böyle tüm vücut olarak, vücut hatlarım. Yeter.
Tamam, daha fazla detaya girmeyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdilik yemeği bekliyor arkadaşlarımız. Şu hanımefendilerimiz orada.
Aç bir şekilde.
Aynen öyle.